Ay çok güzel bir soru var. Diyor ki zaten sürekli bu tip programları eleştiriyor Okan Bey de programında diyor. Fakat bunlarla ilgili böyle bir şey yapmak e, ilgiyi onlara doğru çeker mi çekmez mi diyor bir izleyicimiz.
Hayır, çekmez. O kadar e, dalga geçip yerin dibine vuruyoruz ki aslında ben yani televizyonda da bunu yapıyorum. E, filmde de e, böyle bir şey yapılıyor ama filmi tabii ki bir bir tür e, e, televizyonda yaptığımız medya arkası gibi görmemek lazım. Yani bu bir medya arkası değil, bu başka bir şey, bu dramatik bir hikaye. Yani burada seyrettiğimiz fragmanda hakikaten o işin eğlenceli bölümleriyle bir de bütün bunların yanında sinema olan bir hikaye var.
Türkiye'nin bir gerçeği mi?
Yani bir sinema var bunun yanında. Hakikaten o hikayeyle beraber adım, adamın başına gelen bir sürü şey var aslında. Onlar da iyi yapılmış, o hikaye iyi anlatılmış, karakterler gayet iyi çözümlenmiş. Yani böyle bir hikaye var. Yoksa ben hani sadece bir, ya tamam bu bir gişe filmi. Yani e, ama yani böyle bir gişe filmi, hani bir gişe filmine gireyim de aman bir sürü gişem olsun bilmem ne olsun ben de böbürleneyim herkese şu kadar milyon gişe yaptım diye anlatayım falan diye girmedim ben bu filme.
Tabii ki.
Yani adamların yaptığı hikayeye inandım çünkü.
Gişen kaç diye bir şey çıkmış değil mi bir zamanlar? Öyle bir iddialar var. Benim iki milyon izleyicim var filan. Bazı iddialar vardı.
Şimdi evet öyle bir şey var. Mesela ona bakarsanız ben uzun bir süre film yapmadım ve son yaptığım filmlerde e, işte Nesli Çölgeçen'le yaptığım film, Zeki Ökten'le yaptığım film. Yani ben kendi payıma hakikaten e, sinema kariyeri diye, kariyerim diye bir şeyden söz edersek hakikaten onunla gurur duyacağım işler yaptım. Türkiye'nin çok büyük oyuncularıyla beraber çalıştım. Hani geçmişten gelen, yani ben çocukken de çok büyük olan, hala çok büyük olan oyuncularla ve yönetmenlerle çalıştım.
Doğru.
Yani saysam hakikaten çok acayip bir şey oluyor. Gururla bunları anlatıyorum. Ama baya baya işte yani hiç gişesi olmayacağını bildiğim sanat filmlerine girdim yani. İşte önemli değil benim için. Kimin ne gişe yaptığı da sonra da hatırlanmıyor. Ben şeye de çok üzülüyorum. Yani e, sadece gişe e, yarışına, hani kim daha uzağa işeyecek meselesiyle hakikaten kariyer yapan adamlara da bir halta yaramıyor. Yani sen mesela işte şu anda tabii C N N Türk hani reyting almıyorsunuz ama reytingli bir kanalda ya da benim mesela düşün ki biz gecenin bir saatinde program yaparak işte ilk yüz programda kaç kere birinci olduk. Günaydır falan bütün Türk sinemasının büyük oyuncularını, büyük yapımcılarını, şimdi onlar ne gişe yaptılar acaba bir baksak ya.
Tabii.
Kimse onların doğru rakamlarını bile bulamıyor.
Bilim, tabii.
Ne oldu? Ay ne oldu? Niye hatırlamıyoruz onları? Yani öyle de korkunç gişeler var. Televizyon yokken ne gişeler yapılıyordu?
Peki bu sene çok fazla Türk filmi vizyona girecek deniyor. Hatta yetmiş ila yetmiş altı tane filan.
Evet, ne güzel.
Güzel mi sence?
Tabii harikulade bir şey. Niye üzülelim? Bütün, bütün filmler girsin. Yani e, şunu akletmek iyi olur. Şimdi e, bütün dünyadaki oyunculara bak, yani Amerikalıları düşün mesela, Avrupalılar bilmem ya, Afrikalıları bile düşün, Asyalı aktörleri, yapımcıları, bunları düşün. Bunların gişe filmleri de yaparlar, sanat filmleri de yaparlar.
Bir yandan sektöre para kazandıracaklardır, sektörü yaşatacaklardır. Bu nedenle gişe filmleri yapılması gerekiyor. Bir yandan kendilerini tatmin edeceklerdir, kendilerini geliştireceklerdir. Ee, daha da hoş, e, geride bırakılacak kült filmler yapacaklardır. Tabii ki bütün bunların bir arada olması gerekiyor. yetmiş tane film değil, yüz yetmiş tane film çıkması lazım. Ha ne olur? İşte bütün köşe yazarlarının endişelendiği gibi bu kadar çok film acaba bir e, çirkin bir doygunluk e, yaratır mı? Bir tür hazımsızlık yaratır mı? Öf be sıkıldık, iki günde bir yeni film çıkıyor falan. İş heyecanını kaybeder mi? Edebilir. Şimdi sezonun başında bakıyoruz ki hakikaten e, iyi yapılmış, emek harcanmış filmler çıkmış. on dört on beş bin seyircide, elli bin seyircide kalmışlar. Olabilir.
Bazen ne oluyor biliyor musun? Mesela ben bir izleyici olarak konuşuyorum. Bazen özeniyorsun, gidiyorsun hani bir iki tanesine gidiyorsun. Bir bakıyorsun ki hani istediğin tadı alamıyorsun. Ondan sonra da üçüncüye, dördüncüye veya beşinciye gitmeyi ya erteliyorsun ya da gitmiyorsun.
Ha evet.
O da çok önemli bir şey.
Ama artık böyle bir tartışmanın gereği yok. Yani mesela işte bundan on seneden fazla bir zaman oldu. Bizim İstanbul Kanatları'nın Altında yaptığımız, daha sonra Eşkıya'nın yapıldığı, daha sonra Ağır Roman'ın filan yapıldığı e, tarihler.
Hmm.
Şimdi o tarihlere bakıyorsun işte e, herkes sinemadaki e, şeyi e, tekrar e, şahlanmayı, ayağa kalkmayı, seyirciyi e, Türk filmleriyle barıştırmayı kendisinin başladığını, başlattığını iddia ediyor. Bunun da önemi yok. Başlamış, tamam. Yani bu e, ne oldu? Bir anda e, filmlere üç bin beş bin kişi giderken bir anda milyonlar e, gitmeye başladı. E, o zaman seyirci şöyle laflar etti. Ya ben Türk, sine- Türk filmini seyretmezdim. E, e şimdi artık Türk filmine gidiyorum, Türk sinemasıyla barıştım. Ya barışsan ne olur, barışmasan ne olur? Zaten sen memleketin burası, bir yere de gittiğin yok. İstersen sen her gün Türk sinemasıyla kavga et, istersen barışık dur. Bana ne? Yani bu bizim sinemamız budur. Hep daha iyisinin olmasını istiyoruz. Her konuda, her sektörde daha profesyonel, daha iyi işlerin yapılmasını istiyoruz. Yani ne olacak şimdi yetmiş tane film çıktı diye insanlar, aa yetmiş tane film mi çıktı? Oo ben çok sıkıldım artık Türk sinemasından. Ne bulacaksın ki? İşte Amerikalılar da hep aynı haltı yerler. Fransızlar da hep aynı şeyi yaparlar. Almanlar da mesela ara sıra müthiş, mesela Alman sineması acayip bir şekilde gelişiyor. Müthiş filmler çıkıyor Almanlar. Hiç beklemediğin kadar iyi filmler çıkıyor. Ama adamlara sonra ben Almanya'da konuştum, bir sürü aktör, prodüktör, bir sürü adam var. Ondan sonra aynı yerlere takılıyoruz ben de gittiğim zaman filan. Ondan sonra adamlar sonra hep ha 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 perişan, battık, bittik falan filan. Yunanistan'ın sineması bile yok bir taraftan bakarsan yani. O kadar az seyirci gidiyor ki Yunanistan'a ama çok büyük yönetmenleri var. Yani bazı ülkelerin mühim, çok e, dehşetli çalışan, çok para getiren sinema sektörleri yoktur. Ama dünya çapında yönetmenleri vardır. İşte Alman yönetmenlere bak, Fransız yönetmenlere ya da Yunanlı yönetmenlere bak, böyledir yani.